I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Estik diyorsun. Ya. Yazı isinen İsa. Allah Allah Allah.
Erdim er, Erdoğan.
Ne diyor bu?
Sayın Başbakan, sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
It's amazing, it's brilliant. And you do feel blessed.
Yeşillere, allara, yapraklara, dallara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Demokrasi öyle bir şeydir ki tadından yenmez. <laughs> Anladınız değil mi?
En büyük hayalim başbakan olmak, başbakan olmak.
Şimdi bu ifadeye ne denir? Sen avucunu yalarsın, avucunu.
Dört yıllık süre istiyorum.
Vermem.
Dört yıllık.
Vermem.
Dört yıllık.
Vermem yahu.
Asgari ücret ne? bin beş yüz lira olacak.
bin dört yüz liraya çıkaracağım.
Beş bine gider bu kelepirma. Yok mu arttıran?
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Adam gibi çalışacağım. Çıkıp yeteri kadar anlattılar mı?
Ucuzdu ya bak. yedi yüz liradan yedi yüz liradan beş yüz T L'ye düşmüş.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak. Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Ya hak! Ya hak!
Al kırdım kırdım.
Hay ya! Ben buraya neden çıktım? Kim çıkarttı ulan beni buraya?
Benim adım Recep Tayyip Erdoğan değil. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Hadi bitirelim şu işi. Takım geri çekil.
Abi.
Adını dağlara yazdım yarim, bulacağım.
Okumaya vakit bulamıyorum. Arkadaşlarım kitap özeti getiriyor.
Okuma özürlü. Özetten kitap anlaşılır mı?
Türk dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
Paracıklar, paracıklar, katlansın hep paracıklar, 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 katlansın hep paracıklar.
I'm a boss ass bitch.
Lütfen oy ver.
Vermeyin.
Oy ver.
Vermeyin.
Ya bir oydan ne olacak?
Verin. Cinayetle işleyen, işleyen, dağları aşarım, deryaları geçerim, geleni bitiririm. Abi birader daldım ormana, yerleştirdim, ateş çıktı, bir attım, kebap oldular. Canlar feda olsun. Sen kimsin? Zevkler feda olsun. Sen kimsin? Helal olsun. Sen kimsin?
I'm bringing sexy back. Yeah. The mother boys don't know how to act. Yeah. I think it's special what's behind your back. Yeah.
Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Tayyip Erdoğan, sen başkan...
Kim silahtan beslenerek oy topluyorsa Allah onun bin defa belasını versin.
Yani ne diyeceksin buna? Amin diyeceksin ya.
Şurada gördüğün mikrofon var ya, bu mikrofon.
Senin götüne girsin.
Molotov kokteylinden bahsediyoruz. Yani kokteyl olarak ikram edilen bir içecek de değil.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Şekilsiniz ya.
Yes be annem.
Şaka maka.
Motherfucker. Hava civa.
Tencere tava.
Nice nice yıllara.
Okumla yayımı verin bana.
Çikolatalar, bisküvitler. Ne kaldı? Söyle. yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Wow!
Götür götür yağa batır, mideye atır, evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
Aman.
I don't know what you heard about me. That I'm a motherfucker. Smoke weed every day.